Ve ilk düdük geliyor. Maça Salernitana başlıyor. Ben Can Önduygu, Doruk Keskin'le beraber mikrofondayız. Keyifli seyirler.
Hem top kazanışı hem de pası atarkenki doğru timingi bence etkileyiciydi.
Şimdi Salernitana geliyor. Bradaric yerden çevirdi İrfan Can Eğribayat. Rahatsız ediyor onu Botheim. Botheim orta geldi. Kafa vuruşu Serdar Aziz bozdu pozisyonu. Şimdi Lincoln, çalışılmış bir organizasyon. İrfan Can boş kaldı. Çekti soluna, İrfan Can dışarıya. Riskli pas, İrfan Can Kahveci ile kazandı. Offside'den çıkmasını bekledi Serdar'ın İrfan Can. Şimdi pas. Serdar Dursun ceza alanı. Serdar, kaleci Fiorillo. İyi yere pas Lovato'dan. Maggiore karşı karşıya kalabilir. Serdar Aziz harika girdi araya. Bir sakatlık. Samuel şimdi Ferdi topla buluştu. Sağ kanatta İrfan Can Kahveci. İrfan Can kendine has o hareketini yaptı. İrfan Can Kahveci! Bunu durdurmak çok zor. İmzasını atıyor Alanya'da da İrfan Can. İşte şu topun üzerine basarak çekmesi, ardından solunu aldı. Hani bir scouting raporu olsa İrfan Can hakkında, buradan açı vermeyin denir herhalde ilk sırada. İsmail bozdu pozisyonu. Salay. Sert bir hareket Koulibaly'den, sarı kart. Maçtaki ilk kart Gustavo Henrique de geldi oraya. Serdar Dursun sakinleştirmek isterken Koulibaly'yi, ona da sinirlendi. Lassana Coulibaly. Burada da biraz gereksiz bir sertlik sanki.
Kesinlikle öyle. Biraz agresyondan alır o.
Yani Koulibaly evet çok sinirli.
Çok uzattı ya. Alanya'da bir hazırlık maçı yapıyorsunuz. Neden bu kadar gerginsiniz anlamak güç.
Aynen öyle. Ya hakemler de tabii hazırlık maçlarında kırmızı kart göstermek istemezler.
E tabi.
11-11 gitsin diye atılmak için adeta uğraşıyor Koulibaly. Şimdi Murat Erdoğan uyarıyor Koulibaly'yi. Artık biraz sakinleşmesi lazım. 22 kişi Koulibaly'yi sakinleştirmek için uğraşıyor. Harika çıktı iki oyuncu arasından, avantaja bırakıyor hakem. King'in de parı var. Nefis de bir pas Lincoln'den. Joshua King çaprazla. King vurdu dışarıya.
Ya pası da bence katılıyorum, çok etkileyici.
Evet.
Ya zaten 3 oyuncu arasından çıkması çok ekstra. Ama çok doğru zamanda çok doğru noktaya.
Botheim hareketli. Bradaric çaprazda vuruşu İrfan Can Eğribayat. Şimdi sol kanatta Joshua King taşıdı topu. King baktı içeriye, geriye çıkarttı. Arao vurur mu? Vurdu, savunmadan sekti top. Hemen oyuna soktu Ferdi.
Ferdi solunda King var. Sıyrıldı Ferdi, rakibinden gidiyor. Ferdi Kadıoğlu baktı kaleye, çekti topu. Ferdi şimdi çıkarttı ayağından. İrfan Can yine çekti. Ferdi'yi bulmak istedi biraz hızlı.
Bir saatlik performansıyla.
Şimdi İrfan Can nefis bir top attı Osayi Samuel'e. Ceza alanı Osayi Samuel, King müthiş bitirdi. Joshua King. İrfan Can'ın yine büyük payı var. Osayi Samuel'i kaçırdı.
King'den.
İşte Osayi Samuel böyle bıraktı. Botoş da ilginç bir offside taktiği mi denemiş burada. King'in dokunuşu. Çok şık bir gol topukla. 2-0. Zayt. Batshuayi çok güzel çıktık. Rossi 3'e 1 oluştu. Rossi indiremediler de onu, sağ kanat. Pas Batshuayi'ye doğru. Batshuayi açı dar. Bekledi, bıraktı. Rossi son anda ayak koydu savunma. Bir kont. Osayi Samuel aradan bıraktı. Miha Zajc, o da Rossi'yi oynadı. Rossi dibine girdi topun. Offside.
Kendini çok iyi attı. İki attın arasına.
Evet.
Miha Zajc. Evet, timing oturmadı ama.
Arao. Rossi. Rossi bıraktı Batshuayi. Açı dar Batshuayi. Ayağıyla çıkarıyor Mikai. Oraya Serdar Aziz çok iyi geldi. Bir asist olabilir. Zajc ceza alanı. Zajc çevirdi kaleci. Mikai'den sekiyor. Savunma arkasına doğru bir top. Valencia hareketlendi. Bir anda karşı karşıya kaldı. Valencia, Ertuğrul girer girmez iyi çıkardı, offside. Biraz bekliyor. VAR sistemi sonra. Rossi orta kale sahasına doğru yumrukladı. Kaleci Arao dışarıya vurdu. Denemesi.
Ve her maç minimum bir gol attılar.
Evet, bu da değerli. Arao. Arao nefis bir top attı içeriye. Zajc bitiremedi. Batshuayi de kalıyor yerde. Batshuayi devam. Asist olması gereken bazı paslar vardır ya. Şimdi düdük. Orta geldi. Penaltı noktasına doğru Serdar Aziz. Kalecide kalıyor top. Rossi. Kontrol etti zor da olsa. Şimdi pas savunma arkasına. Offside bayrağı kalkmadı. Ceza alanı içi yerde kaldı Mert Hakan, penaltı. Penaltı noktasını işaret ediyor Murat Erdoğan. Artık işte Mert Hakan o yarım alanların uzmanı adeta yine o koşuyu yaptı ve penaltıyı aldı. Şimdi işaret geliyor. Batshuayi, Michi Batshuayi 90'a 3-0. Ve devamında bu sevinç. Tribünlerde Batshuayi böyle gole çevirdi penaltıyı. Ve 3 oldu. Uzun bir top ve son düdük. Fenerbahçe 3, Salernitana 0. 90 dakikanın sonucu. Bu